Yeni alınan bir şey için kurban kesilir mi? Dikkat, dikkat, dikkat. Allah'tan başka hiçbir şey için kurban kesilmez. Ama soru şöyleyse, şunu demek istiyorsan, herhangi bir şey aldım, bardak aldım, çanak aldım, araba aldım, ev aldım, bir şey aldım. Bunun üzerine dikkat et. Allah'a şükretmek için, o şükrü en üst seviyede yaşamak için üç kuruş beş kuruş vermiyorum. Bir kurban kesiyorum, fakir fukaraya et dağıtıyorum. Olur mu? Çok güzel olur. Hocam çocuğum oldu kurban. E zaten bunu anlatmıştık geçen programlarda hatırlarsanız. Çocuğunuz doğduğunda kurban kesmek ona akika veya nüsük deniliyor. Sünnettir. Onun anneden doğduğu saçları bir haftalık saçı kadar ağırlığınca infak etmek sünnettir. Bunları hatırlarsanız söylemiştik. Ama ayrıca ev aldın, herhangi bir, ne bileyim çocuğun askerden geldi. Çocuğunu askere gönderdin. Ne bileyim evlendi etti, bir velime, işte düğün yemeği veriyorsun. Şükrü, Allah'a teşekkür etmek için fakir fukaraya kursandan et geçsin diye. Kendin ziyafet sofrası için değil. Fakir fukaraya et dağıtılsın diye kesiyorsun. Bu olabilir. O kurban Allah içindir. Yaptığın şey o işin şükrünü eda etmek için olabilir. Bunu da cevaplandırmış olalım kıymetli dostlar.